Bir muhasebe hesabının başka bir muhasebe hesabına aktarmayla ilgili ve oluşan kuruş farklarının ilgili hesap planındaki kodlara aktarılması ile ilgili işlemler yapalım. Genel muhasebenin altında yine muhasebe fişleri. Şimdi burada hesap hareketleri aktarma, alt hesap hareketlerini başka alt hesaba aktarma seçeneği var. Yani sizler değiştirmek istediğiniz bir alt hesaptaki hareketlerini başka bir alt hesaba bu şekilde seçerek, ilgili hareketlerinin tarihlerini seçerek yine aktarımını yapabilirsiniz. Örneğin ben burada tabi rastgele seçtim ama hangi tarihler arası aktarılacağı ile ilgili diyelim ki Ocağın 1 ile 31 Ocak tarihleri arasındaki tüm kayıtların aktarılmasını istiyorum. Devam et dediğimde ilgili üstteki seçtiğim hesabı bir alttaki hedef hesaba aktarımını sağlamakta. Diğer bir işlem özellikle e-defterle ilgili. E-defterle ilgili de kuruş haneye yuvarlanma hesaplarının aktarılması var. Onu da hemen göstereyim. Servislerin altında yine muhasebe kodlarının kayıt düzenleme ve servis hareketlerinin altında muhasebe fişlerinin kuruşları iki haneye yuvarlama ve oluşan farkların yuvarlama hesaplarını aktarma. Yuvarlama hesaplarını daha önceden zaten tanımlamıştık. Firma tanıtım kartı altındaydı. Maliye vergi hesap kodlarının altında, entegrasyon hesap kodlarının altında, diğer muhasebe kodlarının altında 679 ve 689 yuvarlama muhasebe kodlarına otomatik aktarılması ile ilgili bu işlemler yapılıyor. Bu bizim için neden önemli? E-defter oluştururken eğer fişlerimizde kuruşlu rakamlar varsa program bize uyarı veriyor. Dolayısıyla bunun önüne geçebilmek için de e-defteri göndermeden önce bu menüyü çalıştırmamız gerekiyor. İlgili tarihler arasını verip Raporu çalıştırdığımızda ilgili kuruş hesaplarını aktaracaktır. Yine aynı şekilde muhasebe fişlerinde tutarı sıfır olan kayıtlar olabilir. Bununla ilgili de 505 050 tutarı ana döviz sıfır olan muhasebe fiş kayıtlarının silinmesi. Yine e-defter gönderilmeden önce eğer böyle bir kayıtlarımız varsa ilgili tarihleri seçerek yine ilgili hesapları, baki rakamları, hesapları sıfırlanabilir, silinebilir. Bu işlemler de bu kadar.